<laughs> İşte seni kaçırdım pis velet. Yetim çocuğu kaçırdım işte böyle. Onu hapsettim ve bana para getirene kadar kimseyi çıkarttırmayacağım o çocuğu. Bu çocuk sayesinde zengin olacağım, evet.
Hayır ya, beni neden kaçırdın ya? Sen bana yalan söyledin. Hani beni ayım yollamıştı seni. Hani benim yanıma ayım yolluyordu seni ya. Sen görürsün, benim ayım geldiği zaman seni hatır hutur yiyecek. Büyürsün sen. O çok güçlü.
Bizi bulabilirse yer seni şapşal kız. Bizi asla bulamayacaklar. Ya parayı verir ya da seni unutur.
Ama onun hiç parası yok ki. O sadece bir ayı.
O zaman sen ölürsün geri zekalı kız. <laughs>
Hayır ya, oyamaz ya. İmdat. <laughs> İmdat, imdat.
Olamaz ya, yetim kızım, canım kızım kaçırılmış. Hayır ya, olamaz ya.
Aşkım dur, bulunur. Polislere haber vermelisin bence hemen. Hemen polisler bulur onu. Sen hiç canını sıkma.
Umarım bulurlar ya, umarım ya. Ben o kızsız ne yaparım? O kız benim her şeyim. Ben o kızı çok seviyorum, çok. Kızımı kaçıranı bir bulayım, onu doğduğuna pişman edeceğim. Pişman olacak o yaptıklarından dolayı.
Evet aşkım, onu pişman etmelisin. Kızımızı kaçırmak ne demekmiş öğrensin.
Ben şimdi gideceğim ve polislere haber vereceğim. Tamam mı? Sen burada bekle. Kızımı kaçırmak ne demekmiş göstereceğim ben onlara şimdi. Görür onlar. Çok pis hadlerini bildireceğim ben onlara şimdi. Kerem komiser, Kerem komiser, ne olur yardım et bana.
Ne oldu ayıcık, ne oldu? Hemen haber ver, ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Birisi yetim kızı kaçırmış. Okul çıkışında yok oldu. Ne olur yardım et bana. Ne olur.
Hey Allah'ım, yine mi o kız ya? Bıktım oğlum sizden ya. Bıktım ya. Hem cinayet işliyorsunuz hem de devletin polisinden yardım istiyorsunuz. Ne bu ya? Bıktım ya.
Ama bizim bir suçumuz yoktu. Bize yardım etmelisin. Sen polissin. Ne olur bize yardım et, ne olur.
Yeter artık ya. Sizle uğraşmayacağım ben. Çık git şuradan. Hadi çık git. Sizden daha önemli şeyler var bu şehirde.
Hayır, olamaz, olamaz. Olamaz. Polisler bize yardım etmiyor.
Hadi kardeşim yıkıl karşımdan ya. Seninle mi uğraşacağım? Çık git lan buradan, çık. Yoksa tutuklarım seni ha. Anladın mı beni?
Tamam ya, çıkıyorum ya, of ya. Hay Allah'ım ya, ne yapacağım ben şimdi ya, of ya, kovdu beni buradan ya. O kızı nasıl kurtaracağım ben? Benim o kızı acilen kurtarmam lazım. Buldum, dev arkadaşlarımı çağıracağım ve onlar bana yardım edecekler. Bu şehirdeki polisler bile bizi dışlıyorlar. Ben en iyisi arkadaşlarımı çağırayım. Böylece yetim kızı kurtarırım ve onu okula yollarım. O yaşamına devam eder. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Beni davet ettiğin için minnettarım.
Gelmen için istemen yeter. Biz her zaman senin yanındayız.
Arkadaşlar, benim kızım kaçırılmış. Yorumları okudum. Onu korkunç Freddy kaçırmış. Bir mağarada tutuyormuş. Onu kurtarmamız lazım.
Yeter ki sen iste kardeşim, hadi hemen gidip kurtaralım o kızcağızı.
Kız kurtarmak benden sorulur. Haydi gidelim.
Siz adamsınız. Haydi gidelim ve onu kurtaralım.
Haydi Dostlarım gidelim ve o küçük kızı kurtaralım hadi.
Kapa çeneni artık pis velet. Kafamı şişirdin. Sabahtan beri zırlıyorsun. Sus artık. Arkadaşlar sizler için harika bir Cartoon Cat modu ayarladım. Eğer bu modu istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın. Hadi bakalım. Modu isteyenler kanala abone olup videoya like atsın. Bekliyorum sizleri.
Görüşürüz sen, ayım gelecek, beni kurtaracak, seni de dövecek, görüşün. Patır kütür dövecek seni.
Senin ayın bana hiçbir şey yapamaz, anladın mı beni pis velet?
Demek hiçbir şey yapamam öyle mi?
Ne? Bu ses de ne? Kim var orada? Geliyorum şimdi.
İşte ayıcığım beni kurtarmaya geldi. Görüşün sen de pis ayı.
<laughs> Senin ayın bana hiçbir şey yapamaz velet. Görürsün şimdi. Bu da ne? Abi, abilerim benim, canım abilerim. Hoş geldiniz evimize. Ne habersiniz? Keşke geleceğinizi önceden söyleseydiniz abiler ya. Bir şeyler hazırlardık şimdi. Elimiz boş boş olmadı böyle.
Ukalalık yapmayı bırak. Derhal bana kızımı getir. Anladın mı beni?
Bunun getirmesini beklemeyelim. Bunu parçalayıp öldürelim bence.
Bence onu uzaya fırlatalım, ne dersiniz?
Bence onu kurda kuşa yem edelim.
Abiler ne diyorsunuz siz ya? Ne gerek var böyle şeylere? Merak etmeyin, ben hemen kızı getireceğim şimdi. Hey küçük kız, küçük kız çabuk çık git buradan ya. Ne yapıyorsun sen burada ya? Kim soktu seni buraya?
Oley be canım ayım benim, kurtardın beni oley.
Madem kızı aldınız hadi ben kaçar. Hadi bay bay, görüşürüz.
Ayıcık bu da ne böyle, sen kocaman olmuşsun. Bu abi yerde kim, yeni arkadaşlar mı getirdin sen şehre?
Evet küçük kız, biz ayının arkadaşlarıyız.
Evet, seni kurtarmak için geldik buraya. Ve seni kurtardık küçük kız.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben hepinizi çok sevdim. Hoş geldiniz.
Hadi bakalım atla sırtıma da gidelim.
Ben bindim. Haydi gideyim.
Biz Cartoon Cat'le kızı okula bırakıp gelelim. Siz burada bekleyin. Yapmamız gereken bir iş daha var. Bu şehirde yapılan bencilliklerin hesabı ödenmeli.
Tamam ayıcık, sen nasıl istiyorsan.
Hadi Cartoon Cat, biz gidelim artık.
Sıkı tutun küçük kız, gidiyoruz. Hadi bakalım.
Beni buraya bıraktığınız için çok teşekkür ederim. Şimdi hemen okuyuma gideceğim. Okuyumda okuyacağım hemen.
Tabii ki küçük kız, sakın derslerinden geri kalma.
Hadi güzel kızım benim. Derslerini sakın kaçırma.
Oo, bugün öğretmen de yok. Şöyle geçeyim şuraya, oturayım en iyisi.
Evet merhaba arkadaşlar, ben yeni öğretmeniniz.
Bu ne ya, bizim eski öğretmene ne oldu ya, biz onu seviyorduk. Ulan nasıl seviyordun, bizi okulda bıraktı o eşek.
Evet ya, bizim eski öğretmene ne oldu hocam?
Haha ulan oğlum, sizin haberiniz yok mu? Sizin eski öğretmeniniz dev oldu, bir deve dönüştü. Kötülükle mücadele etmeye başladı. Adam süper kahraman oldu resmen ya. <laughs>
Evet, o benim hayatımı kurtardı. Ayıcıkla beraber geldik, benim hayatımı kurtardılar.
Bunun hayatını niye kurtarırsın ki ya, Allah Allah Ya.
Ben de diyorum bu kız nasıl geldi okula ya, bu dün kaçırılmıştı.
Hocam ben eski öğretmenimi özledim.
Sünger Bob merak etme oğlum, özlemene hiç gerek yok. Ben harika bir öğretmenim. Eğer derse geç kalırsanız sınıfta bırakırım. Sorulara doğru cevap veremezseniz yine sınıfta bırakırım. Disiplin şart değil mi çocuklar yani?
Bu nasıl bir öğretmen ya, Allah'ım ya. Ulan şimdi boku yedik.
Ne var kardeşim, beğenmeyen varsa kapı şurada, hadi çıkın gidin. Tabi cesaretiniz varsa. <laughs>
Ulan çattık ya, bir kere de düzgün öğretmenimiz olsun bizim. Çok mu şey istiyorum senden ya Rabbim ya.
Her neyse arkadaşlar, hadi dersimize geçelim hemen.
Hocam ilk gününüzden ders mi işleyeceksiniz ya? Of ya of ya.
Evet arkadaşlar, size ilk sorumla başlıyorum. Bu soru hepiniz için çok önemli. Buna doğru cevap vermek çok önemli arkadaşlar. Bu şehirdeki en iyi öğretmen kimdi?
<laughs> Bu soru çok kolay ya. Bu soru gerçekten çok kolay.
Evet ya, vallahi çantada keklik.
Tabii ki bizim eski öğretmenimiz.
Hayır, hayır, yanlış.
Nasıl yanlış hocam ya? Doğru, bizim eski öğretmenimiz en iyi öğretmendi.
Yanlış diyorum, yanlış. Allah Allah ya. Laf anlamıyor musunuz oğlum siz? Başkası o, başkası.
Sizin bir yanlışınız var hocam. Bizim eski öğretmenimiz çok iyiydi.
Hey Allah'ım ya, siz beni çıldırtacak mısınız oğlum ya? Yanlış cevap veriyorsunuz. Hepiniz sınıfta kaldınız.
Öğretmenim, en iyi öğretmen sizsiniz.
Şu yalaka kıza bak ya. Öğretmene yalakalık yapıyor. Yalaka, yalaka, pis fakir, yalaka.
Evet kızım, tek doğru cevabı sen verdin. Aferin sana. Bravo, tebrik ediyoruz seni.
Hocam benim çok pis çişim geldi ya, ne yapacağız?
Hey Allah'ım ya, bana ne oğlum, tut, ders bitene kadar tutacaksın.
Ama hocam ben prostatım, eski öğretmen beni hep dışarı salıyordu. Siz niye salmıyorsunuz? Ben dışarı çıkmak istiyorum, çişim var, altıma mı yapayım yani?
Yaparsan yap oğlum, bana ne ya, Allah Allah, çıkamazsın, yasak, dersten çıkmak yok.
İyi hocam, o zaman şimdi görürsünüz siz. Oo, işte böyle. Oo.
Lan lan çocuk altına işedi. Of, bu koku ne? Of, çok kötü kokuyor. Kaçın arkadaşlar, sınıftan kaçın.
Evet arkadaşlar, Kerem komiser görevini yapmadı ve kızımı kurtarmam için bana yardım etmedi. Şimdi ona cezasını vereceğiz.
Hadi bakalım ona cezasını verelim.
Hey Allah'ım ya, ne oluyor burada ya? Ne yapıyorsunuz hepiniz siz burada? Niye geldiniz? Sen büyük bir hata yaptın Kerem komiser.
Şimdi seni yiyeceğiz, anladın mı bizi?
Ne diyorsunuz kardeşim siz? Kaybolun buradan. Gidin buradan hadi.
İşte yakaladım onu.
Hey Allah'ım, ne yapıyorsun sen Cartoon Cat ya? Bıraksana oğlum beni, bırak.
Nım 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 İşte onun kafasını yedim. Al biraz da sen ye.
Tamamdır, ver bakalım. Biraz da ben yiyeyim şunu. Nam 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 nam. Ben de kollarını ve gövdesini yedim. İşte burada. Al siren kafa, gerisini de sen ye. Açlıktan ölüyorum, ver şunu bana. Teşekkür ederim, aldım. Şimdi nam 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 nam. İşte hepsini bitirdik. Onu yedik.
Güzel, o görevini düzgün yapmıyordu. Bu cezayı hak ediyordu.